Şu an e, bitmiş bir halının kesimini şahitlik edeceğiz. Hatta ben keseceğim inşallah. <laughs> Yamuk kesmezsem. Şöyle gördüğünüz gibi arkaya örüle örüle artık arkaya gitmiş. Koca bir halımız var. Bitmiş bir halının kesimindeyiz. Şimdi nasıl kesiyoruz? Ay, şöyle alayım. O mesafeden kesiyoruz.
Evet. Aynı bu şekil. Kalmadım da.
Tamam.
Halıyı, bitmiş bir halının artık kesimindeyiz. Bunu da şahitlik ettim ya. Şey diyorlar ya, makas kesmez.
Yani bitmiş halının artık tezgahtan çıkacak.
Evet, halımız bitti. Tezgahtan çıkacak artık bunun. Bu kaç ay sürdü bu halıyı dokumak?
Beş ayı geçti.
Beş ayı geçti. Beş ayı sen bekle, gel Deniz'e halıyı kestir.
Tamam. <laughs>
<laughs> Sen emeği sen ver. Halıyı ben keseyim.
Olsun.
Çok aşağı mı indim? İyi mi?
Yok yok, iyi.
İyi mi? Evet. Birazdan halımız çıkacak ortaya. Ciddi bir iş. Biraz yamuk olmuş olabilir. Evet.
Nasıl da bildim makas kesmez.
Halı bitti. Artık kasnaktan da çıkıyor.
Şöyle tamam.
Halımız çıktı tezgahtan. Beş buçuk aydır dokunan halıyı, halının çıkışına şahitlik ettim. Ee, ben de tezgahtan inmesine yardımcı oldum. Bakın çok güzel. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Harika bir halı olmuş. İnsan basmaya kıyamaz gerçek. Evet arkadaşlar, halımız tezgahtan indi. Kesimine de yardımcı oldum. Ee, bunda da e, bir <laughs> emeğim oldu. Ee, gördüğünüz gibi el emeği, göz nuru, beş buçuk ayda dokunmuş bir halı. Ee, bunu görmekte kısmet oldu bana. Gerçekten elinize sağlık. Çok güzel olmuş.